Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle yanımda Zeynep var. Selam de. Merhaba de.
Merhaba.
Evet, merhaba diyor. Niyeyse.
Kayıtta değiliz ki.
Kayıttayız bak. Kayıt. Kayıt bak kayıt.
Aa,
Sen bilmiyorsun, ben burada oturuyorum çünkü karanlık. Evet şu anda.
ben de geleceğim.
Kızım ne yapıyor? Arkadaşlar Zeynep delirmiş. Zeynep. Ojesi de var. Ben verdim ojeyi. Göster ojeni. Oo, rengine bak, çok güzel.
Elbisem boyu.
Evet, el, elbiseylesi. Ay diyemedim.
Elbise.
Elbisesi.
Elbise. Elbise. Elbise.
Şort giydik evet. Çorap var bende niyeyse. Bunda yok ama. Ben de mi çorapsız giysem? Ben ayakkabıyla geliyorum ama niyeyse. El salamda. Bir dakika arkadaşlar, özür dilerim. Dedem bağırdı. Dedem geldi çünkü.
Merhaba arkadaşlar.
Dedem çok ses.
Merhaba.
Evet. Oh!
Ne yapıyorsun?
Biz bir keresinde e, Zeynep'le şey yapmıştık. Bir TikTok videosu çekmiştik. Hatırlıyor musun Zeynep?
Evet.
Okul formasıyla geldiğimizde.
Hı hı.
Tamam mı? Hani?
Aynen. Baba söylüyor sonra baba. Lan kayıttan çıktı.
Bakayım.
Aa kayıttaymış.
Bakayım.
Değilmiş.
Kayıtta kayıtta şu anda. Şuraya basacaksın. Arkada.
Baba diye bağırıyorduk sonra biz de ölüyorduk.
Bak sen bunun altındaydın. Öldün şakacıktan, tamam mı?
Hı hı.
Ölmüştün. Sonra baba neredesin diye şey yapmıştık. Sonra Zeynep'in
Dur ya.
Dede!
Dedeciğim.
He.
Dedeciğim ben. Ay.
Evet arkadaşlar, şu anda dedem bizi bakkala göndertiyor. Niyeyse.
Daha eğlenceli.
Herkes terlikle geldi ama onlarınki şey, benimki daha da komik. Çorapla geziyorum. Terlik çorap neyse. Evet.
Neyse güzel ama.
<laughs> Bak bak arkada.
Düşüyordum.
Gülmekten beni önüne geçiyor. Evet arkadaşlar.
Ekmekçi geldi, ekmekçi. Dondurmacı abi kapatmış dondurmaları. Ay. Şeyleri kapatmış.
Kola al bir tane dedeme. Cips alak mı İbrahim?
Bayağı.
Şurada.
Ama acı mı?
Yok acı değil.
Damak alıyor mu? Bir de damak alayım. Damak al.
Bekle Ülker varsa Ülker alacağım.
Kendine mi yoksa dedeme mi? Şun, bir dakika.
Abla fındıklı fındıklı da şey var mı çikolata?
Şunlar kaç T L?
İki.
İki tane, üç tane de link alacağım.
Evet. Burada linkler.
Hadi dur bana bir tane.
Aa. Al.
Tamam. İki tane al. İki tane al.
Tamam.
Ben kendime başka bir şey alacağım. Eylül.
Ya. Üç tane niye alıyor?
Ben de içeceğim.
Tamam.
Su oyması var.
Ben ayağım şey oldu.
Başka bir şey?
Tamam bu, bu kadar.
Annem sakız alayım ben.
Bu kadar mı?
Hı hı. Bir de sak.
yirmi beş. Bak. İki, ikisini bir. elli lira. Siz Figen'in oğlu musunuz?
Hı hı.
Ben, ben şu. Şunu.
elli lira eee, şey Cerrah amcan geldiğinde göndersek olur mu? Kasada para yok.
Olur.
Tamam, Cerrah amcan geldiğinde göndeririz, kasada para yok.
Ay, kayıtta mıydık?
Arkadaş.
Evet, kayıttaydık. Arkadaşlar gerçekten çok pahalı. Çok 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 pahalı.
Arkadaşlar kad kadını
yirmi beş oldu ha. yirmi beş bunlar bunlar. Biz bir tane de kola almıştık abimle. Üç tane de link almıştık. Bir de cips, aynı cipsten. yirmi beş
Link iki lira. üç, iki, iki daha dört. Bir tane daha ekle altı.
elli. Tamam. Keşke olmaz.
Kola yedi buçuk.
Olmaz deseydin.
Ekle on beş buçuk.
Olmaz deseydin o zaman.
Anne elli lirayı alamadık.
Anne şunu kolum kırıldı.
Dede.
Ya sus oğlum.
Görüşürüz. Kapıyı orada örter misin? Arkadaşlar şimdi benim tabletimden YouTube'dan bir şey izleyelim. Ne izleyelim?
Aynen. Ya şunu açın.
Chucky izleyelim mi Chucky?
Çok iyi. Olur.
Chucky.
Cipsin yanında şey çok güzel oluyor.
Ben bunları izliyorum.
Çok
Chucky.
çok güzel.
Chucky.
Seslerim ağrıyor.
Niye? Lan vazgeçtim. Vazgeçtim.
Hayır hayır yap lan, ben de isteyeceğim, ben de isteyeceğim.
Tamam korkunç.
Dur ben Chucky açayım ben. Chucky ne?
Video da çekiyoruz bu arada.
Çakı niye yazdım mal? Çakı bıçak çıkacak. Çakı yazmış. Çakı yazacak.
Çek çek.
O benim ki.
Bak Çakı yazınca çıkıyor. Sen Çakı yazmışsın. Var ya bu çok korkunç.
Çek. Hayır ya.
Ya İbrahim sen korkunun falan aç. Bak sen.
Zeynep korkuyor.
O zaman
Zeynep korkuyor.
Ya hayır korkmuyorum da yatağın altından niye çıkar?
Oğlum oğlum Çakı nasıl sığar bu yatağın altına?
Ben biliyorum ama da öyle.
La.
Ama yani korkuyorum.
Oğlum ama gerçek lan.
Momo gerçek.
Bok gerçek. Değil gerçek değil.
Korkmuyor.
Hoparlörü siktir ama.
Ne dönüyor lan? Biliyor musun?
Boyulmasın. Önemli olan.
İzlememiz. <laughs>
Yabancı amına. Yabancı amına.
Açıyorum.
Neyse izleyek de.
Eyvallah.
İzlemek önemli.
Ses gelmesin.
Yani izlemek daha önemli. Ne yapıyorsun lan Chucky?
İyiyim lan senin.
Lan kız kendinden korktu. O kadar çirkinsin ki.
Sus lan. Susun yemek koyarım.
Meveleri gördün mü?
Ben bu kadının kim olduğunu biliyorum.
Kim?
Sihirli Annem'den oynayan Zuhafa mı ne ismi?
<laughs> Silaha.
Zuha değil. Heh, Mah Mahmut.
<laughs> Mak makbuş makbuş.
Maguş değil.
Mal makbuş sihirli annemde oynamıyor.
<laughs>
Bez bebekte oynuyor gerizekalı.
Doğru. İzmir'de var Zuhafa.
<laughs>
<laughs>
Ne diyorsun lan sen sabahtan beri?
Kadına bak, evleniyor sanki. <laughs>
Aynen ha. Kadın doğum yapmak için aramış lan.
Ama daha ne yapıyorsun?
I heard you scream. I can still hear you screaming. Oh, um, it's just found us on cable.
<laughs>
Gina Gershon is
Ben bunların robot diye biliyordum.
Sorry,
Kadının beyni kırıldı.
Olabilir yani.
Jennifer! Yeah, that's really interesting, but I gotta go.
Bunlar robot. Kukla değiller.
Kukla olsaydı biraz yumuşak olurdu.
Ya ama robotlar. Ya nereden anladım biliyor musun? Çünkü ellerini böyle oynatıyorlar.
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Eylül.
Dur.